Hallo und herzlich willkommen. In diesem Video geht es um die W-Fragen. Yani Almanca'da W harfiyle başlayan sorular. İlk olarak W harfiyle başlayan sorulara ve cevap örneklerine bakacağız. Daha sonra konu ile ilgili kelimeleri içeren bir diyalog ile dersi bitireceğim. Viel Spaß. Wer, wer, kim? Wer ist das? Bu kim? Das ist Erik. Bu Erik. Wen, wen, kimi? Wen kennst du? Kimi tanıyorsun? Ich kenne Emma. Ben Emma'yı tanıyorum. Wem, wem, kime? Wem hilfst du? Kime yardım ediyorsun? Ich helfe meinem Bruder. Ben erkek kardeşime yardım ediyorum. Wessen, wessen, kimin? Wessen Tasche ist das? Bu kimin çantası? Das ist meine Tasche. Bu benim çantam. Was, was, ne? Was machst du? Ne yapıyorsun? Ich schreibe einen Brief. Ben bir mektup yazıyorum. Womit, womit, ne ile? Womit kommst du? Ne ile geliyorsun? Ich komme mit dem Bus. Otobüs ile geliyorum. Wo, wo, nerede? Wo wohnst du? Nerede ikamet ediyorsun? Ich wohne in Stuttgart. Ben Stuttgart'ta ikamet ediyorum. Wohin? Wohin? Nereye? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe nach Hause. Ben eve gidiyorum. Woher? Woher? Nereden? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Wie? Wie? Nasıl? Wie kann ich helfen? Nasıl yardım edebilirim? Du kannst meine Tasche tragen. Sen benim çantamı tutabilirsin. Wie viel? Wie viel? Ne kadar? Kaç anlamına gelmektedir. Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Bu ne kadar? Bunun fiyatı nedir anlamına geliyor. Das kostet 2 Euro. Bu 2 euro tutuyor anlamına gelmektedir.
Wann? Wann? Ne zaman? Wann kommst du? Ne zaman geliyorsun? Ich komme morgen. Ben yarın geliyorum. Warum? Warum? Neden? Niçin? Warum ist das hier? Bu neden burada? Das ist hier, weil ich es brauche. Das ist hier, weil ich es brauche. Bu burada çünkü benim ona ihtiyacım var. Welche? Welche? Hangi? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ben Türkçe ve biraz Almanca konuşuyorum. Worüber? Worüber? Ne hakkında? Worüber redest du? Worüber redest du? Ne hakkında konuşuyorsun? Ich rede über die Arbeit. Ich rede über die Arbeit. Ben iş hakkında konuşuyorum. Worauf? Worauf? Neyi, ne üzerinde? Worauf wartest du? Worauf wartest du? Neyi bekliyorsun? Ich warte auf dich. Ich warte auf dich. Seni bekliyorum. Wieso ya da weshalb. Bu ikisi de aynı anlama geliyor. Neden, niçin sorusunun cevabı oluyor. Wieso, weshalb. O da wieso weinst du? Weshalb weinst du? Neden ağlıyorsun? Şimdi W-Fragen ile ilgili temel sorular bitti. Konu ile ilgili bir diyaloğa bakalım. Dersi o şekilde bitireyim. Warum nicht? Neden olmasın? Hallo, wer bist du? Merhaba, kimsin sen? Guten Tag, ich bin Emma. Und wer bist du? İyi günler, ben Emma'yım ve sen kimsin? Ich bin Paul. Woher kommst du, Emma? Ben Paul'um. Nereden geliyorsun Emma? Ich komme aus Spanien. Ben İspanya'dan geliyorum. Und du? Ya sen? Schön. Güzel. Ich komme aus Frankreich. Ben Fransa'dan geliyorum. Wann bist du nach Deutschland gekommen?
Almanya'ya ne zaman geldin? Ich bin vor 6 Monaten nach Deutschland gekommen. Ben Almanya'ya 6 ay önce geldim. Und wann bist du nach Deutschland gekommen? Peki ya sen Almanya'ya ne zaman geldin? Ich bin vor 2 Wochen nach Deutschland gekommen. 2 hafta önce Almanya'ya geldim. Wen kennst du schon aus dem Sprachkurs? Dil kursundan kimi tanıyorsun? Ich kenne schon Martha, Jonas und Ahmet. Ben Marta, Jonas ve Ahmet'i tanıyorum. Ah, das ist aber ein schönes Notizbuch. Ah, bu çok güzel. Bu güzel bir not defteri. Wessen Notizbuch ist das? Kimin not defteri bu? Ist das deins? Bu senin mi? Ja, genau. Evet, aynen. Das ist meins. Bu benim. Wie viel hat das gekostet? Fiyatı ne kadardı bunun? Das war nur 4 Euro. Bu sadece 4 euroydu. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Wir können zusammen eins kaufen gehen. Birlikte bir tane almaya gidebiliriz. Tolle Idee. Harika bir fikir. Ich wohne in der Stadt. Şehirde yaşıyorum. Wann wollen wir uns treffen? Ne zaman buluşalım? Worauf warten wir? Gerne heute. Neyi bekliyoruz? Memnuniyetle bugün. Einverstanden. Kabul. Warum nicht? Neden olmasın? Viel Erfolg beim Lernen.